Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 18 Haziran 2022 günlerden cumartesi. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Yarın 19 Haziran 2022 günlerden pazar. Ben yeni günde bütün arkadaşlarıma bol şanslar dilerim. Yeni günde bütün arkadaşlarıma sağlık dilerim, mutluluk dilerim sevgili yarışseverler. Ve yarın biliyorsunuz Babalar Günü. Ben bütün babalarımızın Babalar Günü'nü en içten dileklerimle kutlarım. Yine kendimden büyük babalarımızın ellerinden öperim. Yine küçük babalarımızın da gözlerinden öperim. Umarım çok güzel bir Babalar Günü olur sevgili yarışseverler. Benim adıma güzel bir Babalar Günü olmayacak sevgili yarışseverler. Arkadaşlar yarın 19 Haziran 2022 Pazar günü gündüz yarışları Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak. 10 koşuluk programla start alacak. Ama öncelikle bugün İstanbul At Yarışları ikinci altılı ganyan analizimizi vereceğim. Ardından Adana ikinci at yarışı analizlerimle karşınızda olacağım. Yine günün kapanış koşuları Diyarbakır'da koşulacak. Evet arkadaşlar, 6 koşuluk programla tamamlanacak. Ben İstanbul at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Bugüne özel ücretli WhatsApp grubumuza aylık katılım 100 lira, 2 aylık katılım 180 lira. Sadece bugüne özel arkadaşlar 3 aylık katılım 200 lira, 6 aylık katılım 350 lira şeklinde olacaktır. Evet, sadece pazar gününe özel, babalar gününe özel. Grubumuza dahil olmak isteyen yarışsever arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak, yani kelimelerle ifade ederek paylaşalım arkadaşlar. Aksi halde sistem bunu spam olarak algılıyor ve otomatik olarak siliyor. Dolayısıyla bana ulaşmıyor. Ancak Gmail adresimiz var. Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini normal şekilde, yani rakamlarla da yazıp bana mail olarak yollayabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com. Bakın burada yazıyor arkadaşlar. okangunertv@gmail.com mail adresimize telefon numarası bilgilerini normal şekilde, yani rakamlarla da yazıp bana yollayabilirsiniz diyerek ben 19 Haziran 2022 Pazar <clears throat> gündüz yarışları İstanbul 2. Altılı Ganyan analizlerimle karşınızdayım. İstanbul'da 10 koşuluk güzel bir program var. İkinci Altılı Ganyan programın 5. koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 4 yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şansı tabii ki ben kalitesiyle 3 numaralı Çirçuz'a vereceğim. Form durumunu beğendiğim safkanı bugün öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olarak ben 7 numaralı Maça Kızı'nı özellikle son günlerde kısa mesafelerde yaptığı etkili yarışlarıyla dikkat çeken 7 numaralı Maça Kızı'ndan da bugün dikkat diyerek çok etkili bir yarış bekliyorum. İkinci şansı bu isme vereceğim. Yine 10 numaralı Kar Kız eski formundan uzak olsa da bugün Gökhan Kocakaya kardeşimiz biniyor. Bugün yine 10 numaralı Kar Kızı da kalitesiyle bu mesafede bu grupta değerlendirelim. Yine 4 numaralı Heva ne zaman ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir safkan. Özellikle bugün Özcan Yıldırım biniyorsa bu safkan bir Rokoko temsilcisi ise altılılara yazılır arkadaşlar. Çok kolay bir ayak değil. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Ben iki safkan daha yazacağım. 8 numaralı Direct Win ve 6 numaralı Yaman Bey isimli safkanlar yine bu koşuda sürpriz şansına sahip isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe çim pistte koşulacak kısa vade 8 yarışı. Merhum Sadık Eliyeşil adına düzenlenmiş bir koşu. Buradan da merhum Sadık Eliyeşil'i sevgi, saygıyla anıyoruz. Gerçekten Türk yarışçılığına çok şey kazandırdı. Gerçekten çok katkısı oldu Türk atçılığına. Sadık Eliyeşil'in buradan rahmetle anıyoruz Sadık Eliyeşil'i. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında zor bir koşu aslında arkadaşlar. Özellikle bu mesafelerde etkili isimler var. Burada her ne kadar Kuzey Kafkasyalı gibi bir isim olsa da ben yine 6 numaralı P. Kobu'yu son yarışında olduğu gibi bu yarışında da banko olarak tercihleyeceğim. Son yarışı belki 1600'dü ama Halis Karataş bu safkanı ben çözdüğü kanaatindeyim. Son yarışlarında olduğu gibi böyle en gerilerde, en içlerde beklemeyecektir.
İki yarıştır sermayeli koşuyor. Özellikle son yarışında en gerilerde içteydi. Dışa doğru aldı. Dıştan yaptığı ataklarla çok etkili bir koşu kazandı. Bana göre çok sermayeliydi ve 1600'ü 1.34 üzerinde koştu sevgili yarışseverler. Bugün her ne kadar Kuzey Kafkasyalı gibi bir şampiyon olsa da ben 6 numaralı Pekobu'dan yana deneyeceğim. Şunu da ifade ediyorum arkadaşlar. Eğer burada ben 6 numaralı Pekabu'yu banko olarak yazmam derseniz tabii ki bu benim görüşüm. Arkadaşlar buraya belki 3 at yazmak isteyen arkadaşım olabilir. O zaman burayı bir banko daha vereceğim size. Eğer burayı tercihlemezseniz diye ben analiz yapıyorum. Altılı vermiyorum arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, ben analiz veriyorum. Altılıyı sizler kuracaksınız. Burada bu gibi durumda 4 numaralı Kuzey Kafkasyalı ve 2 numaralı Baba Dallas yazarsanız yeterli olur diye düşünüyorum. Ama ben her safkan lap diye grup yarış kazanmıyor. Her safkan lap diye kısa vade 9 yarış kazanmıyor. Aşama aşama kendisini geliştiriyor. Aşama aşama bir yerlere geliyor. Bugün Halis Karataş İdaresi'nde ben 6 numaralı Pekabu'yu banko isim olarak vereceğim ve ilerleyen ayaklarda yine alternatif banko olarak kullanmanız gerekebilecek ismi sizlere bildireceğim. Ben kulağımı buradan tutmuyorum arkadaşlar. Herkes gibi ben kulağımı buradan tutuyorum. Herkes gibi buradan tutsam 200 liralık altınlara yine şey yaparız. Yolumuzu bulduk bugün deriz arkadaşlar. Ve altılı ganyanın 3. ayağına geçiyorum. 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1600 mesafe çim pistte koşulacak handikap 17 yarışı. Gerçekten çok kolay bir yarış değil. 1 numaralı Dobi'yi yine ilk gözüme çarpan isim oldu. Balon Ciğer Dobi gerçekten güzel yarışlar çıkartıyor. Bir Veziroğlu torunu, bir Volga 2'nin kanından geliyor. Veziroğlu'nun babasıydı Volga 2 Kır Safkan. Bugün ben 1 numaralı Dobi'yi ilk şanslı safkan olarak vereceğim. Yine 6 numaralı Jacob'ın, Javelin, özür dilerim arkadaşlar, Jacob'ın nereden çıktı? 6 numaralı Javelin bugün Görkem Özçelik idaresinde yine bu grupta ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 3 numaralı Ciğer Delen o acı sonlardan acı gelişini yaparsa burada rakip bırakmaz. Özellikle Tulyat gibi bir safkanın torunu bugün dikkat diyerek 3 numaralı Ciğer Delen'i vereceğim. Yine 4 numaralı Fırtına Vadisi, 10 numaralı Özdoğa, yine form durumunu yükselten bir isim 10 numaralı Özdoğa ve 2 numaralı Singapur'da yine geniş oyunculara önereceğim safkandır ve altılı ganyanın 4. ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 5 yarışı. Türk Harp mamulleri vefa mamullerine malullerine vefa koşusu arkadaşlar. Türk Harp malullerine vefa koşusu anlamlı bir koşu olmuş sevgili yarışseverler. Burada işte arkadaşlar banko ismi burada yazabilirsiniz. Belki buradaki banko isim de birinci safkan olarak çıkmayacaktır ama ben yine inandığım safkanları sizlere her zaman belirtiyorum. Burada banko yazarsanız ben burada iki safkan vereceğim ama burada banko safkan yazarsanız ikinci ayağı dediğim 3 safkanı yazabilirsiniz. Ben burada özellikle son yarışını çok beğendiğim Sayın Arzu Güneş'e ait Native Khan temsilcisi yine Iceman'in torunu 4 numaralı Bright Fire. Arkadaşlar 4 numaralı Bright Fire gerçekten sentetik koştu. Çime ilk defa çıkacak olmasına rağmen bana göre bu grubu sırtına alıp gelecek bir safkan. Bugün bu safkana dikkat diyerek ilk şans veriyorum ve rakip olarak da yine ardı ardına koştuğu 3 yarışta kazanan 2 numaralı Yaparsın Oğlum. Evet, dün de bugün de çocuklarımıza üniversite sınavlarına girmeden önce yaparsın oğlum dedik. Benim de oğlum dün üniversite sınavına girdi. Çok iyi geçtiğini söyledi. Bugün, yarın yine girecek arkadaşlar ikinci sınavına. Umarım güzel bir bölüm kazanır ve bütün üniversite sınavına girecek. Ben çocukları olan ebeveynlere buradan başarılar diliyorum. Hepimizin çocuğu güzel bir yerlere gelsin arkadaşlar. Hepimizin çocuğu istediğimiz yerlere gelsin, başarılı olsun. Gerçekten çok zor dönemden geçiyoruz Türkiye olarak. O yüzden hepimizin çocuğu okusun diyorum. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağında 4 numaralı Bright Fire'e 2 numaralı Yaparsın Oğlumu rakip gördüm. Burayı iki safkanla değerlendirdim. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağı. Burası da çok güzel bir koşu. Güzel yorumlayacağım bir koşu olacak. Arkadaşlar özellikle ücretli bir WhatsApp grubumuz var biliyorsunuz. Bu grubumuza destek olmanızı bekliyorum aslında. Şu anda benim tek işim bu. Biliyorsunuz pandemi dolayısıyla 17 senelik iş yerimi kapattım ve evden şu anda bu işi yapıyorum. Yani sizlere yardımcı olabilmek adına, sizlere ön ayak olabilmek adına ücretli bir WhatsApp grubu açtık. Ücretli WhatsApp grubumuz Haziran ayı itibariyle aylık 150 lira oldu. Ancak ben bugün Babalar Günü itibariyle Grubumuza indirim yaptım. Bir aylık 100 lira, 2 aylık 180 lira, 3 aylık 200 lira, 6 aylık da evet arkadaşlar 350 lira şeklinde sadece bugün özel olacak. Evet arkadaşlar, önümüzdeki hafta aylık 150, 2 aylık 250, 3 aylık 350, 6 aylık da 650 lira şeklinde olacak ve sadece ben bugüne özel bu indirimi yaptım. Grubumuza dahil olmak isteyen yarışsever arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile, yani kelimelerle bir cümle içerisinde ifade edebilirsiniz. Rakamsal olarak paylaşılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak algılanıyor ve otomatik olarak siliniyor. Dolayısıyla bana, yani tarafıma ulaşmıyor. Ancak Messenger adresimden bana ulaşabilirsiniz. Facebook adresimden bana ulaşıp mesaj atabilirsiniz. Yine Facebook'ta bir grubumuz var. Okan Güner ile at yarışları tahminleri diye. Bu grubumuza bekliyoruz. Burada da 12.000 kişi var arkadaşlar. Hatta 12.000 kişi geçti mi, ulaştı mı o civarda, belki 11.600 civarı bir arkadaşımız var. Kısa zamanda bu sayıya eriştik. Ya da Gmail adresimiz var. Bu adresimize de telefon numarası bilgilerini yine rakamsal olarak, evet kelimelerle değil de rakamlarla da ifade ederek mail olarak bana atabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com. Bakın arkadaşlar, burada da yazıyor okangunertv@gmail.com mail adresimize telefon numarası bilgilerini ulaştırabilirsiniz. Ve altılı ganyanın 5. ayağı önemli bir koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe sentetik piste koşulacak grup 2 yarışı, erkeklere özel bir yarış, Babalar Günü koşusu. Buradan bu vesileyle tekrardan bütün babalarımızın Babalar Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum arkadaşlar. Sadece Babalar Günü'nde değil, her zaman babalarımızı arayalım. Sadece bayramlarda değil, her zaman babalarımızın yanında olalım sevgili yarışseverler. Ben esasında çok aşama kaydettiğine inandığım, özellikle tamam Safkan Kayızbert ama anneden koştuğuna inandığım, yani annesinin de babası Bleda'dan koştuğuna inandığım bir isim var. 5 numaralı Özgün Stone son yarışına bakın arkadaşlar. Gerilerden nasıl geldi ve rakiplerini nasıl Ekarte etti. Adeta nefesiyle derler ya. Yani bazı safkanlar böyle bir sprint atıp gelirler. Bazıları da şişkin şişkin gelirler. Vedat Abiş'in tabiri bu. Safkan şişkin şişkin geliyordu. Ben de şaşırdım ve yarışı çok rahat kazandım dedi geçen gün bir demecinde. Diğer yarıştan da bu şekilde yapmamıştı. Hep içe dışa çekiyordu demişti. Evet, şişkin şişkin geldi ve bu gruba kadar çıktı. Sentetikte çok başarılı koşuyor. Ben bugün bu grupta yine kazanmasını bekliyorum esasında. Bu safkanın da banko olabileceğini düşünüyorum. Burası 5 numaralı Özgün Stone banko olmazsa 3 safkanda dışına bence at aramamamız lazım. Yine 5 numaralı Özgün Stone, 2 numaralı Kara Mustafa ve 1 numaralı Demir Perde isimli safkanlar bana göre bu koşu için yeterli olacaktır. Ve Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe çim piste koşulacak. Evet arkadaşlar, maiden yarışı programın kapanış koşusu. Burada öncelikli şansı arkadaşlar ben 8 numaralı Daktilo. Böyle zayıf bir yapısı var ama oradan girmek istedi olmadı. Buraya girmek istedi olmadı. Pistte bir böyle dolaştı, bir böyle dolaştı yelpaze gibi. Gerçi bu havalarda güzel gider, sıcak havalarda yelpaze ama yani Safkan o şekilde bir koşmaya karar veremedi. Koşmaya karar verdiği anda güzel bir beşincilik yaptı. Görkem Özçelik arkadaşımızı tenkit etmek amacıyla söylemiyorum. Çünkü 500 kiloluk, 400 kiloluk bir safkanı zapt etmek çok zordur. Yani ben savrulacağım derse hiç kimse tutamaz. Geçen gün Halis Kartaş'ın elindeki safkan da bariyerlere kadar savruldu arkadaşlar. Safkan ben savrulacağım derse, canı yandıysa veya bir şey hissettiyse savrulur. Bunu kimse engelleyemez. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yine burada 8 numaralı Daktilo'ya rakip olabilecek ilk isim 2 numaralı Baba Tahsin. 2 numaralı Baba Tahsin arkadaşlar. Çok değişik bir isim. İki yarıştır. Neden bilmiyorum. Sahiplerimi, antrenörüm tercih etti. Bariyer dibine yapıştı. Güzel eşkaliyle bir manken gibi kendini sergilermişçesine böyle gerçekten de yapılı güzel bir eşkali var. Allah nazarlardan saklasın. Maşallah diyorum 2 numaralı Baba Tahsin'e. Ve burada yine 6 numaralı Savaşçı Tay, yine kendisini geliştiren bir isim. Bir Güntay temsilcisi. Bir WhatsApp torunu, bir Polonya menşeili bir safkanın torunu. Burada 3. şansı bu isme vereceğim. Yine 9 numaralı Nadide Hayat, yine bütçe durumunuza göre yazabileceğiniz bir isim ve 1 numaralı Arap Damat da güzel yerlerde bitiriyor. Sonlarda arttırıyor. Bugün Aprantisi, yine son yarışında binen Aprantisi Çağlar Taşçı İdaresi'nde piste çıkacak. Dikkat diyorum. Ve sizlere bugün yedili plase analizi vereceğim arkadaşlar. Babalar Günü dolayısıyla bir yedili plase analizi paylaşacağım. Ardından da yine bir ufak altılı analizi paylaşacağım eğer vaktiniz varsa. Arkadaşlar, evet, yedili plasenin ilk ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı. Ben burada öncelikli şansı 7 numaralı Şimşek izine vereceğim. Son güzel dördüncülüğünü beğendiğim safkanı bugün öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine 5 numaralı Boğaz Çocuğu, 8 numaralı Torhan Tay bana göre burası için yeterlidir arkadaşlar. Bomba arıyorsak 11 numara Selcan Hatun ve 7'li piyasalarimizin ikinci ayağında ben 3 numaralı Çirçuz, 7 numaralı Maça Kızı, 10 numaralı Kar Kız ve 4 numaralı Heva diyeceğim. 7'li piyasamızın 3. ayağında 6 numaralı PKbu Banko safkanımız. 7'li piyasamızın 4. ayağında 1 numaralı Dobi, 6 numaralı Javelin ve 3 numaralı Ciğerdelen'le birlikte 4 numaralı Fırtına Vadisi'ni vereceğim. 7'li piyasamızın 5. ayağında 4 numaralı Bright Fire isimli safkanı günün banko ismi olarak önereceğim. Yine 7'li piyasamızın 6. ayağında ben 5 numaralı Özgün Stone'un birinci gelemese de ikinciliği bozmayacağını düşünüyorum. Yine bir banko ismi olarak vereceğim. Ve 7'li piyasamızın son ayağı kapanış koşusunda 8 numaralı Daktilo, 2 numaralı Baba Tahsin, bariyer güzeli Baba Tahsin, yine 6 numaralı Savaşçı Tay ve 9 numaralı Nadide Hayat'la birlikte yerimiz varsa 1 numaralı Arap Damat'ı da banko olarak yazabiliriz. Ve ufak altılı ya da misli altılı tabirimizle nasıl yapabiliriz? İlk ayakta ben 3 numaralı Çırçuz, 7 numaralı Maça Kızı, 10 numaralı Kar Kız ve 4 numaralı Heva'yı ayırmadan yazalım derim. İki safkan çaldık. İkinci ayakta 6 numaralı Pekabu Banko. Evet, üçüncü ayakta yine 1 numaralı Dobi olmazsa olmaz safkanımız. 6 numaralı Javelin, 3 numaralı Ciğerdelen ve 4 numaralı Fırtına Vadisi ile birlikte ben 10 numaralı Özdoğa'yı yazacağım. Çünkü 4. ayakta 4 numaralı Bright Fire'ı banko olarak vereceğim. Ve altılı ganyanın 5. ayağında 5 numaralı Özgün Stone ve 2 numaralı Kara Mustafa yazalım. Buradan da 3'te 1 oranında altıları ufaltmış olalım. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında evet 8 numaralı Daktilo Bugün ilk şans vereceğimiz isim olacak. Artık daktilo da kalmadı gerçi ama idare edelim arkadaşlar. Yine 2 numaralı Baba Tahsin ve 6 numaralı Savaşçı Tay'la birlikte 9 numaralı Nadide Hayat. Yerimiz varsa 1 numaralı Arap Damat. Artık kaç misli yaparsak ya ufak altılı ya da misli altılı yapabiliriz. Tekrar Babalar Günü'nün kutlarım. Babalar Gününüzü kutlarım. Babalarımızın ellerinden öperim. Küçük babalarımızın gözlerinden öperim. Hepinize çok güzel günler nasip ederim. Çocuklarımıza iyi bakalım. Babalara tembih. Yine harçlıksız çocuklara şöyle cebine harçlık koyalım. <laughs> Arkadaşlar var tabii ki zor durumda insan çok şu dönemde. O yüzden baba olarak durumu iyi olan babalarımız tabii çocuklarına da yardımcı olacaklar. Türk milleti gerçekten aile, baba, anne, akraba kavramı olmayan bir millet olmuş olsaydı şu anda çok büyük intiharlar, çok büyük olaylar, çok büyük kaoslar, çok büyük şeyler yaşanabilirdi. Gerçekten çok dayanışma içerisinde çok güzel bir milletiz. Sahip çıkıyoruz çocuklarımıza, sahip çıkıyoruz yeğenlerimize. Yoksa şu anda durum çok kötü, çok vahim arkadaşlar. O yüzden yani düşünün, bir ev arıyordu bir arkadaşım 2 hafta önce. Yani şu anda maaşlar ne kadar, 4250 lira mı 4350 lira mı bilmiyorum ama yani Avcılar'da 5000 liradan aşağı bahçe katı ev bulamadı arkadaşlar. Evet, Avcılar'da 5000 4500'den aşağı ev bulamadı. Çok vahim durum. Gerçekten Allah hepimizin yardımcısı olsun. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.